Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Arkadaşlar selamlar, günaydınlar hepinize. Ben Çağlayan. Yepyeni bir Camille maçıyla karşınızdayım. Çok az uyudum. Gerçekten ne olacak, ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Ancak ya bizim gözümüz kapalı da oynarız diye düşünüyorum bu şampiyonu. Karşımızda Shyvana var galiba. Bot koridorundayız. Baron koridorundayız. Ne olacak, ne bitecek hiçbir fikrim yok. Gerçekten gördüğünüz gibi gözüm bile açılmıyor. Hadi bakalım neler olacak. Maça geçelim abi seriden. Bu maç büyük ihtimal arkadaşlar sürekli fight'ları atarım sizi. Videoda keserim bir ton saniye çünkü uy- <laughs> uyumadım, uyuyamadım. Açtım gözümü direkt videoyu yükleyemediğim aklıma geldi. Video çekemedim aklıma geldi. Ve girdim şu an video çekiyorum. Bu iki level oldu, bizi döver. Aslında Lee Sin burada. Lee Sin burada bir trade'e girersek oynar mı buraya acaba? Şöyle bir deneyelim, bir yoklayalım adamı bakalım. Nedir arkadaşlar, ne vuruyoruz? Ya oğlum şunu da, ye şunu da kafana. Ye şunu da kafana. Çıktım ben. Çıktım, milyonlar çok vuracak. Ignite atarsa yatacağım aşağıya. Lee geldi. Kes kankam onu. Çok iyisin. Çok iyisin abi. Mantıklı oynadı. Geldi yine. Geldi yine. Şöyle bir dürtelim bir turda. Bir turda şöyle vursak. Şu atsak. Ignite'ım var. Şöyle vururum. Hop. Güzel. Kolay oldu arkadaşlar. yedi damage'i görüyorsunuz zaten. Benim yaptığım ek olarak bir şey yok. Q kombolarını yapıp duvar stun'ımı tutturuyorum. Ve her şey bitiyor. Şuradan canımızı alıp şu dalgayı da ittirdikten sonra galiba bir base atarız. Aslında aslında beş level olacağız beyler. Shyvana'nın gelişine kafasına atlamamız yok mu? Oradan kesip çıkmamız, oyunu bitirmemiz yok mu? Şöyle girelim. Hop, bir duvar. Aynen kardeşim var. Şu an bitirdik arkadaşlar oyunu. Hemen seriden bir base'e kaçalım. Gelelim. Hemen. O Shyvana daha kolay kolay kendini toparlayamaz arkadaşlar. Mid'den bir desteğe ihtiyacı var ya da jungle olarak diyeceğim de jungle'da top'ta. Şöyle dürtmeye devam edelim. Ultim yok da bir tane daha vursam. Patlatamadım. Gerçek hasarı patlatamadım. Şöyle bir görüş sağlayalım. Gragas'ın görüşü yok oyunda. Bir tur daha dürtebilir miyiz? Çok güzel oldu. Geldi. Geldi. Mahalle muhtarı geldi. Geldi. Tam muhtara benzemiyormuş şampiyon ya. Yemin ediyorum Trabzonlu müteahhit iki çocuk babası. Sıfata bak ya.
Öldün kardeşim, hop. Hop. E, E, duvar, E, W, E. Bitti. Kolay. Kolay kısım orası. Aa, Gragas geldi. Muhtar geldi beyler. Muhtar geldi. Hop. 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 Ulti. Oğlum ultiyi nereye attın? Lan ultiyi nereye attın? Kanka sen de bir öl. Çat, sen de bir öl. Tamamdır arkadaşlar. Ee, bottan galiba oyunu bitirdik biz. Aha diğeri de geldi. Diğeri de geldi. Ne yapacak? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oynayalım. Oy. Aslında kanka çıksak mı ya? Gel gel çıkalım. Ultileri var. Ee, iç- içeride iki buçuk K, iki K param var arkadaşlar. Ee, şimdi trade'e girersem büyük ihtimal kazanır. Şöyle bir E, E, W yapsak hop. Yemedi. Ulti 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 gel gel. Gel. Oğlum sen ne garip oynuyorsun lan. Sen ne garip oynuyorsun. Keşke direkt flash atsaydın. Niye ulti range'ini bekledin ki? Atamam mı zannetti acaba? Range kuvvet yani yetmez mi zannetti? Ya da çocuk yırtıldı mı? Hayır kanka bekle şunu alayım. Şunu alayım. Ondan sonra girelim. Bekle Alistar. Bekle acele etme. Bekle. Bekle. Muhtar geldi. Tutun kanka bunu. Görün beni. Görün beni. Hop. Bam. Kolay. Kolay. Farmım bayağı iyi bu arada. Şimdi kafanıza bir yumruk atayım. Farmım bu arada bayağı iyi. Gerçekten iyi. Sürekli item almaya da kaçmak istemiyorum. Şey X P faktörünü kullanmak istiyorum. Lan ne yapıyorum burada? W Supra. Araba markasıyla kapışıyorum beyler. Ya da ayakkabı markası mıydı Supra ya? Öldün galiba. Oy! Oy! Okey abi. Okey abi. Oynayabilirsiniz kanka. Hop hop. Oo, oo, oo. Kafama geldi. Düşür kanka onu. Çok iyisin Jhin. Kanka görün beni takım. Gel abi direkt ultiledim. Gel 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 gel. Duvarlardan sektiriyoruz adamları gel. Kill kaldı mı? Kill kalmıştır büyük ihtimalle. Aynen. Aynen Shyvana. <laughs> Shyvana tekrardan bizde kaldı. Bottan kaçtı geldi. Tapa tapta da bize öldü ya. Adamın kaderi bize bağlanmış. Yine oynayın kanka. Gelin böyle. Diyeceğim de arkam yok herhalde. Çıkalım. Gider mi? Gitti güzel. Aferin lan sana. Aferin adam harbi ligi yaşıyor bu arada. Geldim. Geldim kardeşim. Öldürtmeyeceğim seni. Geldim. Oyna. Buna da buna da buna da buna da buna da.
Daha ne yapayım ki? Daha ne yapayım beyler? Tam T P alıp geleceğim oraya hemen seriden. Hemen seriden T P'mi alıyorum. Geliyorum. Yani daha güzel bir oynayış olamaz. Oraya büyük ihtimal şu an klip aldım. Başa koyuyorum. Oynayın. Devam edin fight'a. Devam edin fight'a. Devam edin. Geldi. Hızlı oyun sürelim. Hızlı oyun sürelim. Hop. Tamam. Çıktım. Çıktım abi. Tamam, okey, ben şey yapıyorum. Beyler. Ne oldu? Ne oldu abi? Planlar dışında gerçekleşen bir şeyler oldu. Gel kanka, muhtar geldi. Muhtar geldi. Muhtar oynayın. Muhtar oynayın. Hop, zıplattı bizi. Ancak daha sağ şey yapmaz. Damage etmez. Korucu meleğim geldi. Gitsem mi? Gerek yok. Oyna. Oyna. Ona da oyna. Ona da oyna. Hop. Hop. Ignite. Atamadık. Ignite'ı da basamadık. Güzel. Düz vuruşumuza öldü. Tutun kanka onu da kulağından. Tutun onu da kulağından. Geldim. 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 Eni de kaldı. Güzel. Asistimizi de oradan da aldık. Oğlum bayağı kısa maç sürdü lan. Bayağı kısa sürdü ya da acaba uzun sürdü, benim uykum olduğu için bana kısa mı geldi? M V P olduk mu? Yok, Lee olmuş. Tebrik ediyorum kardeşim seni. Güzel abi, S R T almışız. Benim için gayet ideal. Karşımdaki adam dokuz kere bir dokuz oynamış. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadardı. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın. Bay bay.